Görüşürüz İsmail abi. Kendine iyi bak. Başkanım merhaba. Ne yapayım?
Evet, kıymetli basın mensupları, arkadaşlarım, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Dünya 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle düzenlediğimiz bu yemeğe icabet ettiğiniz için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte olmak bizim için gerçekten mutluluk verici. Gazeteciler, Çalışan Gazeteciler Günü'nü birlikte kutluyor olmaktan ben de mutlu olduğumu öncelikle belirtmek istiyorum. Yaklaşık 5 yıl oldu göreve başlayalı ve 5 yıl boyunca zaman zaman hep bir aradaydık. Sizlerin de yaşadığı zorlukları görüyoruz, biliyoruz. Sizlerin yanında olmaya her zaman gayret ettik elimizden geldiğince. Çünkü gazetecilik gerçekten meşakkatli bir meslek. Her mesleğin kendine göre zorlukları var mutlaka ama sizin koşullarınız sürekli değişken, sürekli zorlu koşullarda gece gündüz demeden, mesai mevhumu gözetmeden, belki sevdiklerinizden günlerce, aylarca uzakta kalmayı bile göze alarak yaptığınız bir meslek bu, ulusal ve yerel ölçekte. Ve yerel ölçekte bizim için yaptığımız tüm hizmetleri halka duyurmak anlamında da yaptığınız iş çok kıymetli bizim için. Biz 5 senede sosyal belediyecilik anlamında bu bölgede çok güzel işler yaptık. Yaptığımız işleri de halka duyurma noktasında sizler hep bizim yanımızda oldunuz. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sosyal tesislerimizi, bu sosyal tesisleri halkla buluşturduk. Bunun haberini siz de halkla buluşturdunuz. Kreşimizi açtık, halkla buluşturdunuz haberlerimizi. Otobüslerimizi aldık, bunun haberini yine halkla buluşturdunuz. Daha geniş kitlelerin duymasını sağladınız. Şimdi çöp araçlarımızı aldık, onun haberini yine halkla buluşturdunuz. Yaptığımız tüm işleri halkla buluştururken sizler de yanımızdaydınız. Şimdi yaptığımız işleri ben tek tek saysam çok uzun sürer. O yüzden hepsini söylemiyorum çünkü en az bizim kadar sizler de buna şahitsiniz, görüyorsunuz ve çoğunuzun desteğini de ben yanımda hissediyorum. İyi ki varsınız, her zaman da olun inşallah. Çok teşekkür ediyorum ve 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü bir kez daha kutluyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum.